Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bazı şeyler sizi ihtiyacınıza
Piyasadan çekindiğini söylüyor. Bu da kiralık evlerin sayısını azaltıyor, artırıyor.
ihtiyacınıza yarayacak şeyler göstereceğim. Mesela artık ağaçların olduğu bir yerden sıkıldınız mı? Dünyanızı ağaçsız bir dünyaya çevirebilirsiniz. Onun için dünya türünü düz yapın
Evin kendi gideri de var.
arkadaşlar. Neyse, evet, bu birinciydi. Şimdi ikinciye geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer işinize yarayacak şey ise yapı boşluğu bloğu. Bunu komutla alabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk önce buraya slash give kuyruklu a s structure alt tire void yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu yapı boşluğu bloğu ne işe yarıyor size onu göstereyim. <clears throat> Mesela yalandan cennet portalı yapmak istiyorsanız o işinize yarayabilir. Bir de arkadaşlar Minecraft'ın Java sürümünde yaprakların içine su koyabilirsiniz ama Bedrock'ta koyarsanız böyle etrafa akar ve bunu yapı boşluğu ile düzeltebilirsiniz. Arkadaşlar, yapı boşluğu bloğu elinizdeyken böyle gözükür ama elinizde değilken gözükmez. Mesela böyle bir hile yapabilirsiniz yapı boşluğu bloğuyla. Şimdi şu yaprağı kaldıralım buradan. Sonra da cennet portalı yapımını göstereyim. Şöyle. Buraya 4. Aynı Nether portalı yapar gibi. Buraya da 4. Buraya da 4. Sonra burayı birleştiriyoruz. Ve su kovasıyla şuralara su koyuyoruz ve sonra yapı boşluğu bloğuyla burayı kapatıyoruz. Sonra da öbür tarafı kapatıyoruz. Yapı boşluğu bloğunun içinden geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunları kırayım ben. Fazlalık yapmasınlar. Evet arkadaşlar. Şimdi Bu bloğu elimizde değilken yapı boşluğu bu cennet portalı gibi gözükür. Neyse, şimdi başka bir bloğa geçelim arkadaşlar. Şimdi bariyer bloğu, görünmez blok, aynı yapı boşluğu gibi ama onun içinden geçebiliyorsunuz. Yani geçemiyorsunuz. Onun için slash give AA kuyruklu AA bariyer yazıyorsunuz ve istediğiniz sayıyı yazıyorsunuz. 64 yazalım mesela. Ve 64 tane bariyer bloğu aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi yapı boşluğunun içinden geçebilirsiniz. Ve yapı boşluğu bloğu sizin elinizde değilken görünmez. Bariyer bloğu da elinizde değilken görünmez. Ve içinden geçemezsiniz. Ve Bedrock sürümünde size bakar bu bariyer blokları. Sizi takip ederler arkadaşlar. Neyse. Şimdi öbür şeye geçelim bakalım. Arkadaşlar şimdi hani Ender ejderhasının çağırma yumurtası yok ya. Sonra bazı yaratıkların çağırma yumurtası var, bazı mobların. Ama Ender ejderhasının yok. Ender ejderhasını komutla çağırabilirsiniz. Buraya slash summon sonra ender alt tire dragon yazarsanız Ender ejderhası gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben başka bir dünyada göstereceğim şimdi öbür şeylerini. Evet arkadaşlar, bir diğeri de bütün mobları komutla çağırabilirsiniz arkadaşlar. Buraya summon yazın. Ama mesela magma küpü çağırmak istiyorsanız magma alt tire cube yazarsınız. Çünkü iki şeyli mesela Mesela demir golem çağırmak istiyorsanız da iron alt tire golem yazarsınız. Mesela creeper çağıralım. Summon creeper. Arkadaşlar, bu arada tüm mobların İngilizcesini yazmanız lazım. Bakın, creeper'ımız burada. Evet arkadaşlar, creeper'ımız geldi. Mesela çağırma yumurtası olmayan mobları da çağırabilirsiniz arkadaşlar. Belki Wither Storm veya Witherzilla da çağırabilirsiniz ama ben onları çağırmıyorum çünkü onlar kötü oluyor. Evet arkadaşlar, bir de düz dünyada böyle etrafta slime'lar olur arkadaşlar. Öbür bir diğerine geçelim o zaman. Arkadaşlar, slash give kuyruklu AS komutuyla kendinize istediğiniz bloğu verebilirsiniz. Mesela allow yazalım. İzin ver bloğu. Arkadaşlar, bu blok izin ver bloğu. Üzerine blok koyabilirsiniz. Macera modunda da koyabilirsiniz. Arkadaşlar. Acaba neyse. Arkadaşlar, öbür diğeri de mıknatıs taşı alın ve pusula alın. Sonra mıknatıs taşını koyun ve pusulayla böyle yaptığınızda size mıknatıs taşı pusula verir ve bu pusula size Nether'da yer gösteriyormuş. Böyle sınırsız alabilirsiniz. Sınırsız mıknatıs taşı pusula alabilirsiniz. Peki acaba kurtarma pusulasında oluyor mu? Bakayım. Sanırım olmuyor. Şunu bir götüreyim bakalım. Kurtarma pusulasında olmuyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi size şarjlı creeper yapımını göstereyim. Arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer paratoner alalım. Arkadaşlar, Arkadaşlar, paratoneri alalım. Sonra örs alın. Ardından üç uçlu mızrak alın.
Bu sular binlerce yıldır bu kıyılara hayat Özellikle de Jura
Sonra yönlendirme büyüsü kitabını alın.
çok önemli.
Sonra
Gagalı leylek.
örs ile mızrağınıza yönlendirme büyüsünü basın.
Tarih öncesi gerçekten
Sonra paratoneri buraya koyun ve havayı yağmurlu yapın. Ve yağmurlu havada paratonere bu büyülü mızrakla ateş ettiğinizde üzerine şimşek çakacaktır.
Keskin gagasından almış.
Ve sonra cam alalım. Evet, camımızı aldık. Örsümüzü kıralım bakalım.
Kullanmaz.
Şimdi
Alt ve üst çenelerini birbirine karakteristik ses
camı şöyle koyuyoruz arkadaşlar.
adaylarının dikkatini çekmeye çalışır.
Camı koyduk. Şimdi mızrağımızı atmak için
Şimdi ilgilenmesi gereken
bir yerimiz olsun. Şimdi Creeper alalım.
akşam yemeği.
Arkadaşlar, şarjlı Creeper yapmak için bu taktiği uygulayın siz de.
Potansiyel avlarına dikkat ediyor.
Aa, yanlış yere koydum. Evet arkadaşlar, Creeper'ımızı koyduk. Şimdi paratonere yaptığımızda bakın.
Hedefini
Şarjlı Creeper oldu.
hızla açıp en sevdiği
Bunu kendiliğinden oluşmuş bir şekilde şans eseri bulabilirsiniz ama çok nadir. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. Hatta mantar ineği içinde böyle bir alan yapıp mantar ineğini de kahverengiye çevirebilirsiniz arkadaşlar.
kavrayıp etkisiz sonra biraz da beceriksiz
Hatta ben onu da göstereyim sizlere. Arkadaşlar, şimdi böyle bir yer hazırlayın ve mantar ineğini yanlış yere koyduk arkadaşlar. O zaman şurayı kıralım ve mantar ineğimizi koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi mantar ineği paratonerin üzerindeyken mızrakla ateş edin ve mantar ineği böyle kahverengi olacak arkadaşlar.
acımasız yuva kardeşini öldürebilir.
Şimdi havayı açık yapalım.
Saati de gündüz yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, son olarak da zoglinler, creeper ve gastlar hariç bütün moblara saldırırlar. Bakın. Ama şarjlı creeper'lara da saldırmazlar.
Sessizliği sürdürür. Günlerini daha güçlü olan yavrularını besleyip olgunluğa ulaşmasını sağlama çabasıyla geçirir.
Arkadaşlar. Onun haricinde her moba saldırırlar. Mesela şunu bakın. Çöl zombisi
Doğada zayıf olanın acımasızca yok oluşunun nedeni bu.
arkadaşlar. Yani bunun ismi Bedrock'ta kabuk diye geçiyor zaten. Paratonere açık havada bu büyülü mızrakla ateş ederseniz ama şimşek çakmaz üzerine arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Vahşi krallıklar sokakları yaşatan can damarlarıdır.
Hoşçakalın, bay bay.